Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SimSimi'ye bilgi camiasi kanalını soracağız. Başlıyoruz. Böyle bir video yapmamın sebebi aslında şöyle. Kübra abla Simsimi ile ilgili videolar yapmıştı. Simsimi'nin cevapları da pek iyi sayılmazdı. Videoya başlamadan önce bunu söylemek istedim. Umarım iyi yapmışımdır. Neyse artık videoya başlayalım. Girişe simsiyah girelim dedik. Başlayalım. İlk öncelikle bunu dedim ama böyle bir cevap verdi. Simsimi'nin cevapları iyi gitmiyor. Devam ediyoruz. Kübra abla daha önce yazışmaları YouTube'da yayınlamıştı. Bunu söyledim. Böyle dedim. Devam etmekle kalmıyoruz. Bu sefer bunu dedim ama Kübra abla hakkında kötü şeyler dedi. Gerçekten hiç hoş değil. Katılmıyorum. Bu gerçekten çok kötü bir cevaptı. Hiç beklemiyordum. Bunu söyledim. En azından güzel bir cevap verdi. Simsimi burada Kübra ablayı tanımamazlık yaptı. Burada Kübra ablayı tanımamazlık yaptı. Ben de şöyle bilgi camiasi dedim. Kaçıracağım dedi. Kübra'dan intikamım çok ağır olacak dedi.
Benim ise cevabım.